Gelirken size küçük bir hediye aldım.
Neden bizim başımızı öne eğmemizden böyle haz alırsınız? Sizin elinizden bir kum tanesi bizim için dağdır.
Yok canım, küçücük bir şey.
Merak ettik şimdi ne çıkacak diye. Birden çocuk olduk. Bu nedir sevdamız?
Parfüm aldım.
Ne için?
Misler gibi kokmanız için. Bakalım beğenecek misiniz?
Yani biz balık kokuyoruz. Pisliğimizle sizi rahatsız ediyoruz.
Estağfurullah, nereden çıkardınız?
Çiftememiş.
Buyur abi.
Bugünün istikakı dolmadan al bütün balıkları mahalleye dağıt. Daha fazla pis kokmayalım. Rahatsız etmeyelim hassas insanları.
Emredersin abi.
Beni çok kırıyorsunuz Medet Bey.
Sizi kıracağım ama ar namus şişesini kırarım. Kime ne? Medet!